Ye ye onu ye. Onu ye sen. Onu ye. Ha. Geldiğinde sor kahvaltı yaptı.
Tebrikler.
Şimdi alıp seni de alacağım. Yok yok gene de ye.
Hoş geldiniz. Önce şu resim canı gönülden tebrik ediyorum. Bizleri gururlandırdınız. Afşin'in sesini Türkiye'ye duyurdunuz. Tüm Afşin halkı adına, şahsım adına teşekkür ediyorum. Öncelikle ben tüm sporcularımı, idarecilerimi tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Birincilikte mücadele ediyorlardı. İşitme Engelliler Futbol Ligi'nde Süper Lig'e çıktılar. İnşallah Afşin'in adını bu alanda tüm Türkiye'ye duyurdular. Sporcularımız tamamı özveriyle mücadele eden sporcular. Aslında bize çok az iş düştü.
Onlar da yavaş konuşuyor. Onlar da yavaş konuşuyor.
Spor malzemeleri, deplasman giderlerinin karşılanması vesaireyle aslında emeğin büyüğü bizim bu sporcularımızda. Ben kendilerini Afşin halkı adına tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Efendim şöyle diyor, Süper Lig'e çıktığımızdan dolayı diyor. Süper Lig'e çıktığımızdan dolayı diyor çok sevinçliyiz diyor, çok mutluyuz diyor. 3-4 tane daha adam alıp diyor Süper Lig'de de şampiyon olmayı hedefliyoruz diyor. Hedefimiz o diyor. Diyor, küçücük bir ilçeden diyor büyük yerlere gidiyoruz diyor. Sevinçliyiz diyor. Büyükşehir takımlarına mücadele etmeye devam edeceğiz diyor.
Hak ediyorlar. Ben çok teşekkür ederim. Özveriyle çalışıyorlar. Bizim yaptığımız onlara göre hiçbir şey.
Evet.